Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Niye hep böyle oluyor? Neyse, çok karışık. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşim rastgele bir yapı yapmamı istiyor. Ben de onu yapmaya çalışıyorum.
Herkese merhaba.
Evet Zeynep, ee, ilk hangi yapıyı yapmamı istersin?
Hmm, çiftlik yap.
Çiftlik.
Evet.
Çok hızlı, hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Zeynep'in video sonuna kadar istediği iki üç tane şey yap yapacağız. Ee, hemen şöyle e, küçük bir çiftlik yapalım. Ee, şöyle şunu da aldım. Şöyle hemen seri bir şekilde. Ee, bir tane de şundan. Tamam.
İçinde at da olsun.
Tamam, anlaştık.
Sadece at olsun içinde.
Sadece at mı?
Evet.
Ne biçim çiftlik o öyle?
Sadece at.
Tamam, hadi sadece at olan küçük bir çiftlik yapıyoruz. Kaç tane olsun at?
Ee, bir.
Ben bir tane at. Ee,
Bir tane at için yani küçük bir çiftlik yeter.
tamam. Ee, istersen iki at yapalım.
Ee, bir at.
Bir at az olmaz mı?
Olur.
İki at mı yapalım?
Aa, bir.
Tamam, hadi bir yapalım. Ha, şöyle hızlı bir şekilde. E, siz zaten video sürelerimi biliyorsunuz. En fazla on iki dakika, yani fazla fazla bir süre değil.
Oha. Ben o zamana kadar istediğim her şeyi söylerim artık.
Muhtemelen. Tabii benim yapış hızıma bağlı.
Evet.
Ha, şöyle hızlı bir şekilde, e, seri bir şekilde e, göreceksin.
O ne şu an?
Madem çiftlik yapmamı istedin.
Çift. Bu arada Emre diyoruz ya. Benim kafam karışıyor abi. Ne seçeceğimi falan filan.
Yani sen, sen, sen hızlıca bir şey seçiyorsun. Kafanı, kafan, kafana göre hemen ben de onu yapmaya çalışıyorum.
İşte biliyorum ama işte kafam karışıyor, o yüzden biraz şey oluyorum.
Küçük dediğim de hani güzel oldu aslında, yani fena değil.
Evet. Yani küçük dediğin abi bayağı bir büyük oldu, söyleyeyim de ben sana. Bir tane, aa bak şurada bir at alırız.
Ona gerek yok. O, o geçsin, ben başka at alacağım.
Güzel bir at alalım. O zaman üstüne binilecek bir at alalım.
Tüm atların üstüne biniliyor Zeynep. Tek herhalde zombi atın binelim ya.
Ay zombi at ne?
Var ya, var işte oyunda Zeynoş'um, ben de anlamadım. Hiçbir şey yaramıyor.
Zombi at varsa göster bana.
Onu, e, şu, videomuzun konusu o değil şu an. Ee, ama ben sana video dışı falan gösteririm.
Tamam. Bu video bitince göster o zaman.
Tamam, anlaştık.
Şöyle hızlı bir seri bir şekilde.
Ay ya.
Aa,
Abi on iki saat diyorsun yalnız biraz eline çabuk tuttu.
on iki saat mi? on iki dakika dedim Zeynep.
Ay on iki dakika yani biraz hızlı tut elini.
Tamam, sıkıntı yok.
Yani evi bile zor yapmıştım o gün.
Ya.
Hayır yani iki saat beklettin yani. Onu demek istiyorum.
Ya biraz hızlı yapmam lazım.
Abi iki tane at mı koyacağız ya buraya?
Hayır, bu e, şey atın eşyaları olacak. Saman, saman depo, depo gibi düşün.
Hmm. O zaman atın eşyaları falan filan işte. Atın eşyalarını da ben seçeyim.
Atın eşyası bir eğer var Zeynep. Başka bir şey yok abi.
Eğer
Başka bir şey yok yani. Seç seç.
yani var.
Yok.
İçim.
E tamam da çi.
Ot falan filan.
Başta onlar zaten koyulacak Zeynep. Onu, onu seçme gibi bir lüksün yok zaten. Ha şöyle direkt e, ahırımızın
Eğer ben seçeyim o zaman.
direkt hızlı bir şekilde ahırımızı yapalım. Eğerden bir tane var Zeynep.
Göster.
Bir dakika. Ama sen bu, bu, bu challenge'da sen beni rahatsız etmeyeceksin. O zaman o, o zaman vakit kaybediyorsun. Neyse onu koyalım. Arkadaşlar bu arada yaptığım yapıları lütfen puanlamayı unutmuyorsunuz.
Abi bu arada bir tane bir tane bir tane at koyacak. O kadar çaman endişeye gerek yok.
Olsun canım. Elimde geldiği kadar güzel yapmaya çalışıyorum. Tamam, burası depo oldu. Hemen hemen şuraya at içinde ee, bir yer yapalım.
Evet. Eğer eğer de koyalım. Eğerimizi deponun içine koyuyoruz artık.
Olur, bir tane chest alalım. Dakika, o dört dakika olmuş.
Biraz elimizi çabuk tutalım.
Hadi bakalım. Hemen sandığı aldım.
Sandık aldık. Evet.
Aa, hadi açıl. Açıl. Aa, süre gidiyor. Heh, açıldı. Ee, nerede? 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 Ş- şey nerede? Ee, eğer burada. Ha, bir tane de, bir tane de şundan alalım. Elmastan alalım. Elmas her şeydir. Evet, koy. Ya! Tamam, şimdi oldu. Hemen atı koysak atı koysak yeterli olacak.
Evet. Atı koyunca bitiyor zaten. Başka bir şey seçeceğim atı koyunca.
Evet, şuradan atı, atın, atın yiyeceklerini koyalım. Burası da su yeri olsun. Ee, buradan suyunu içsin. Tamam, bitti. Tek tek at.
Atımızı koymak kaldı sadece.
Tamam. Evet, şimdi buna kaç veriyorsun Zeynep?
Bakayım. Bir geriye git. Bir bakalım.
Evet, kaç veriyorsun?
Geriye gittim.
Hızlı ol.
Çok. Buna on puan veriyorum.
Tamam. Ee, başka?
onun üstünden on veriyorum.
Tamam.
Ee, şimdi hani at diyorum ya.
Evet, bu bitti.
Az önce atın canı belki gezmek isteyecek. O yüzden ata gezecek bir yerde yapalım.
Ata gezecek bir yer. Tamam. At zaten her yer gezecek yer. Ama, ama neyse yapalım.
Evet. Ama evet onun ona özel bir gezecek yeri olsun. Artık dışarıda gezmesin.
Tamamdır. O zaman biraz hızlı bir şekilde yapalım.
Evet. Küçük bir tane yeter zaten. Ee, zaten çok çok at yok. Bir tane at var yani.
Evet. Küçük dediğim şeye bak arkadaşlar. Sözde küçük yapıyoruz ama genel olarak büyük yapıyoruz.
Evet. Küçük diyoruz, büyük yapıyoruz. Hayret. Bize ha ha hayret. Kendime hayret diyorum.
Kendini niye hayret ediyorsun? Evet. Ee,
Kendim hayret ediyorum çünkü neden hayret ettiğimi ben de bilmiyorum.
eğer belki at burada susar diye suyunu koyalım.
Evet. Yani abi ona da oraya da yalnız gezecek yer diyoruz da oraya da yalnız şey de koyalım abi.
Ye, burada yemeği olsun.
Yemeği de koyalım zaten.
Evet tamam. Ee, buna kaç, bu yere gezme yerine kaç veriyorsun? Hatta istersen buraya da bir at koyalım. Bak at burada istediği gibi gezer.
Olur. Yalnız ikinci at, üçüncü, ikinci at nerede olacak? İkinci at da buraya.
Aa şöyle bak istersen gördüğün gibi.
Evet. Tamam tamam yeter yeter.
Tamam, kaç veriyorsun?
Ee, buna yani onun üstünden yine on veriyorum. Çünkü çok güzel oldu.
Evet, e, son bir şey söyle.
Ee, son mu?
Evet, üç tane dedik.
O zaman sonuncusu da
Bu da atla ilgili olmasın bence.
yani bu da bizim için bir şey olsun o zaman.
Evet.
O zaman bu da bizim için gezeceğimiz bir yer olsun.
Bizim gezeceğimiz bir yer.
Evet. Bize özel bir yer olsun ya. Gezecek bir yer değil. Ee, saklanacak bir sığınak yapalım.
Sığınak.
Evet.
Tamam, saklanacak bir sığınak. O zaman muhtemelen yerde olması gerek aslında sığınakların.
Evet, yerdeki. Çünkü e, bir başımıza olay gelir, bir şey gelir. Zombilerden kaçarız, bir şeyler yaparız.
Küçük bir sığınak yapalım hemen.
Evet.
Çok da aşırı abartmaya gerek yok.
Abi bu arada şey e, e, yalnız o sığınağın içine yiyecek falan filan da koyalım ha. Zombilerden kaçarken falan
Tamam, o zaman hemen iki dakika e, bir yatak koyalım.
Burada abi zombilerden kaçarken sığınağımızın yerini bulamayız. O yüzden yerde yapalım. Ona bulacağımız için işte bir işaret koyalım.
Buluruz buluruz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Evet, şu şu.
Bulmak için bir işaret koy abi.
Evet, chest'imizi de koyalım şöyle.
Ha bu arada abi e, sığınağın içine şey de koysana. Zırh. Zırh.
Zırh. Tamam ya, halledeceğim.
Sandık koy. Sandığın içine zırh koy. Yalnız bir tane e, bir tane kılıç da olsun zırhın içinde.
Bekle. Sana ha, çok güzel bir şey yapacağım şimdi. Ha, şöyle elmas.
Yalnız abi kılıç da olsun. Güzel bir kılıç.
Tamam. E, ok, ok olamaz bu elinde.
Ok. Ok olsun.
Ok koyamayız.
İyi madem. Ondan olsun. Kılıç da olsun bu arada. Kılıç dedim ya. Kılıç olmazsa olmamız, olması zaten.
Tamam, hızlı bir şekilde.
Zombileri öldürecek olursak kılıcımızı da verelim.
Tamam, kılıcımızı da koyduk.
Çok güzel oldu.
Hemen
Yiyecek, yiyecek, yiyecek koyalım, yiyecek.
hemen yiyeceğimizi de koyalım.
Et koyalım bir tane. Bir tane et koyalım.
Ee, hem ne, ne koyalım? İlk önce biraz altın elma, e, havuç, altın havuç, karpuz, e, ondan sonra et, et.
Elma. Karpuz. Evet et demiştim zaten. Et zaten koydum.
E, bir tane bundan alalım.
Em, su yok mu burada?
Bir dakika, e, su da alalım.
Tamam. Suyumuzu da alalım. Susuz yaşayamayız zaten.
Evet, al bakalım eşyaların.
Evet. Çok güzel oldu artık.
Evet, şi, e, şi,
Yalnız ona hem şey görmeyecek bir yer olsun. Hem zombilerin giremeyeceği bir tane işaret koyalım.
burayı zaten
İşaret de koyalım. Nerede olduğunu görelim. Abi.
yani direkt kapı kapıda kapatalım.
Aa, yalnız güzel bir kapı kapatalım.
Ee, güzel bir kapı. Al, al o zaman size güzel bir kapı.
Abi yalnız gözükmez. Çime benzeyen bir tane kapı olsun bence.
Onu başka kapı, onu ötüyemeyiz ya, bir kapı yok maalesef Zeynep.
Bir dakika aç bir kapıyı bas.
Ee, bir, ta bir tane meşale bulalım, meşale. Evet.
Evet. Abi e, o zaman bir tane o az önceki kapıyı koy.
Işıklandıralım.
Az önceki kapıyı koy.
Koydum. Ve evet, bakalım buna kaç veriyorsun? Bu sığınağımıza kaç puan veriyorsun?
İçine, içine de bakalım bir. Açıp. Hı.
Giremiyoruz bir türlü.
Girdik.
Valla ben bunlar yine onun üstünden on veriyorum.
Evet arkadaşlar, kardeşim on üzerinden on verdi. Acaba siz, siz, siz bu yaptığım yapılara kaç veriyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu...
Ve siz de benim gibi onun üstünden on verin ha. Abim alakayı var.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza bol bol abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Abi ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Ee, şey e, böyle yalnız onlar arkadaşlar siz de benim gibi onun üstüne on verin. Abimi üzmeyin ha.
Hadi, hadi görüşürüz.